Mutfağına girdik Tayyar Bey'le.
Yine gold detaylar. Yine gold detaylar ve araştırıyoruz.
Mutfağını keşfediyoruz şu anda.
Biz gold detaya bayılan kızım olur.
Çok güzel değil mi hayatım?
Biz ilk defa görmüş gibi wow diyoruz ama gerçekten her eve böyle diyoruz.
Baksana size de fikir olsun. <laughs> Biz girdiğimiz her yere böyle. Çok güzel.
Çok güzel.
Gece gezmesi. Bugün gece gezmesindeyiz. Yalnız ben Tayyar Bey'le küsüm birazcık arkadaşlar.
Gerçekten çok.
Yani gerçekten şu an güldüğüme bakmayın. Çok kızdırdı bugün beni. O kadar sos yaptım, o kadar uğraştım. Bir eline sağlık dedi yetmezmiş gibi bunları niye yapıyoruz ki, ne gerek vardı dedi bana. Söylenecek laf mı şu anda bu?
Yanlış anladın ama sen beni.
Hayır, yanlış anlama. Açık ve net bir şekilde buna gerek var mıydı, ne gerek vardı buna şimdi dedi.
Sen beni yanlış anladın.
Çok modum düşük. Bakma şu an misafirlikteyiz diye şey yapmıyorum. Yüzüm gülüyor.
Ay çok yapmışsın ama o kadar şeyi. Kim yiyecek o kadar kaç tane?
Bir günde bitecek bizim evde. Bizim eve bir kış dayanmaz o. Gerçekten bu arada kalbim kırık.
Bak şunlara bak gel.
Misafirliğe geldik diye şey yapıyorum hayatım.
Gel. Gel bak görüyor musun? Şu fincanları görüyor musun?
Çok güzel, çok.
Çok güzel.
Ben de bir daha konuşma hayatım.
Aşırı beğendim ya.
Affettiğime şükretsen. Gerçekten.